Başkanım, son soruyu sorayım. Bahis olayları çok konuşuluyor. Siz resmi siteden de bir açıklama yaptı Galatasaray. Galatasaray'dan da iki futbolcu açıklandı dün. Bu olaylar hakkında ne söylemek istersiniz?
Valla bahisle ilgili biz görüşlerimizi daha önceki mecralarımızdan yayınladığımız bültenlerle duyurduk. Buradaki en önemli husus elbette ki Türk futbolunun bu manada arınması, bu bahis ortamından sporcularımızın özellikle çıkması Türk futbolu için çok önemli. Demin de ifade ettim, burada bir şeye dikkat etmek lazım. Evet, bundan arınmak istiyoruz. Ama bu manada hata yapmış sporcularımız varsa eğer, bunların maksadına, neyi amaçlayarak bu işe girdiklerine de dikkat etmek lazım. Özellikle seneler evvel alt liglerde oynarken yani bahis oynamış bir futbolcuyla, yani 4,5-5 sene evvel oynamış, bir de 2 hafta evvel oynamış, efendim şu kadar sayıda oynamış. Yani bunun maksadını iyi tefrik etmek lazım. Federasyonumuza buradan büyük iş düşüyor. Bu ayrımı, çünkü bir cezaya muhatap olacaklarsa bu fiilin bu manada incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Federasyonumuz da bu manada hassas olacağını düşünüyorum.
Başkanım.
Adaleti ancak bu şekilde getirebiliriz.